Ödülleri kuşkusuz ki dünyanın en çok ilgi gören törenlerinden bir tanesi. Ama her zaman da tartışma konusuydu. Fakat son 2-3 yıldır Oscar'a yönelik sert eleştiriler, hani akademiye yönelik biraz azaldı gibi. Neden mi? The Guardian güzel bir çalışma yapmış. Şimdi David Cooks diyor ki sanat mı, aktivizm mi? Aslında Oscar törenleri için hep sorulan soru buydu. Sanat eserlerine mi ödül veriyor? Sanata mı önem veriyor yoksa aktivite mi? Yani yatırımlara, işte endüstriye falan filan. Şimdi bunlar yan yana getirildi. Bu tartışmalarda zaman zaman Oscar'ın ötekileştirdiğini söylüyordu. İşte sanatla uğraşan yönetmenidir, oyuncusudur, şucusudur. Bunlar hep ötekileştiriliyor diye eleştirilirdi. Taraf tutuyor diye eleştirilirdi akademi. Neden? İşte Vietnam Savaşı'nda başka bir tavır takıldı. Vietnam Savaşı bitti, Vietnam eleştirildi. Soğuk Savaş dönemlerine atıfta bulunan çok sayıda filmler yapıldı. Hep ideolojik anlamda taraf tutan projeler desteklendi Oscar tarafından. Böyle eleştiriler vardı. Tabii ki bir de Oscar endüstriye yönelik aslında ödüller veriyor. Hep bu çok konuşuldu. Bakıyorsunuz değerli seyirciler, çok büyük prodüksiyonlar var. İşte Avatar gibi ve Titanic gibi bir sürü pahalı prodüksiyonlar. Bunlara ödül veriliyor. Bunlar mutlaka ödül verilmeden geçilmiyor <laughs> törenlerde. Böyle eleştiriler vardı. Biraz bunun şeyi azaldı, tonu azaldı bu eleştirinin. Nedeni de Cooks aslında çok güzel anlatmış yazısında. Ben birkaç anekdot sizler için sadece bir araya getirdim. Kadın ve etnik azınlıkların katılımı son birkaç yıldır ikiye katlandı. Bu önemli. Kadın ve etnik azınlıkların katılımları son 1-2 yıldır arttı. Bu yılki tören 10 yıllardır en az izlenen tören olabilir diyor Covid'den dolayı. Ancak kararları yine de etkileyici olacak. Seçimlerinin yapılacağı alan sadece sinema kalitesine değil, aynı zamanda güncel sosyal kaygıların etkileyici bir yansıması da olacak. Yani Oscar öyle şatafatlı prodüksiyonlara ödüller veriyor falan filan değil. Bu kez sosyal meseleler konusunda da akademi hassas. Bu tür projeler de ödüllendirilecektir büyük ihtimalle diyor. Yani buna vurgu yapıyor. Aynı zamanda farklı etnik grupların kendilerini sanatsal anlamda sinema sanatı içerisinde var etmesi noktasında da akademi teşvik edici olacak. Aslında bu tür eleştirilerin haklılık yanı var. Öyle filmler vardır ki mesela Amaros, Peros, Paramparça Aşklar ve Köpekler'de neden o başrol aktörlerde o başrolü oynayan aktör niye Oscar alamıyor? Ya da neden aday gösterilmiyor? Akira Kurosawa diye çok müthiş bir yönetmen vardı. Yedi Samuray'dan tutun da Yojimbo gibi birçok üçlemeleri var. Ama işte ideolojik nedenlerle hep kapının dışında tutuldu. Şimdi Oscar artık biraz gevşetti bu meseleleri. Çok katı ideolojik yaklaşmıyor. Yaklaşmamaya gayret ediyor. Daha da yelpazeyi genişletiyor. Ama kuşkusuz ki sinema endüstrisinde çok pahalı yapımlara ödüller verilmesini de yadsımamak lazım. Bunu da çok eleştirmemek lazım. Sonuçta Hollywood'da eşsiz yapıtlar çıktı.
Once Upon a Time in America ya da Once Upon a Time in Mexico, Sergio Leone, efsane yönetmen, geçtiğimiz yıl hayatını kaybeden Morricone'nin o müthiş müzikleri ki Morricone'nin müzikleri Hollywood'da birçok filmin önüne geçmiştir. Bakıyorsunuz yine The Ugly, The Bad, The Good, iyi kötü çirkinden tutun da efendim Kasinoya, Kasino'dan Sıkı Dostlara çok çok müthiş yapımlar. Elbette ki Terminator, Avatar, bunlara ödüller verilmesini yadsımamak lazım. Çünkü bunlar önemli prodüksiyonlar ya da Yüzüklerin Efendisi gibi. Fakat eleştiri şu, tamam bunlara ödül verin ama sosyal içerikli mesajları olan, insana dair bir şeyler anlatan, daha gerçeğe dair onları da es geçmeyin diye bu eleştirileri artık akademi kulaklarını kapamıyor. Zaten son birkaç yıldır da yönelimlerinin oraya doğru biraz daha efendim arttığını görmekteyiz. Bakalım ne olacak? Herkes bekliyor tabii heyecanla. Nasıl hakimler ödül <laughs> alacak göreceğiz. Fakat bu Netflix gibi, Amazon Prime gibi birçok biliyorsunuz artık sosyal alanlar oluştu, mecralar. Hollywood'da eski o şahşasını kaybediyor ama yine de pırıltısı var tabii hala.